Bu derste limit, polinom fonksiyonların ve rasyonel fonksiyonların limitinin nasıl bulunduğunu göreceğiz. Limits of Polynomial Functions and Rational Functions diye Calculus kitabında geçiyor bu konu başlığı. Şimdi bir kere polinom fonksiyonunun ne olduğunu biliyor olmanız lazım. Polinomlar bir fonksiyon türü, değil mi? Lisede gördünüz bunu. Şöyle gördünüz. Px neydi? An x üzeri n, an eksi 1 x üzeri n eksi 1, işte nokta nokta a1x a0. Burada an xn'ler bizim terimlerimiz olurdu, değil mi? X'lerin derecesi birer azalarak gider. Birer azalmak zorunda değil de yani genel olarak azalacak şekilde yazıyoruz. İkişer üçer de azalabilir. Her neyse. Burada önemli olan polinom tipi fonksiyonlarda x'lerin üssünün doğal sayı olması gerekiyor. Sıfır olabilir. O sabit terimimiz var ya a0. O x'in üssünün sıfır olma durumu zaten. X kare, x küp, x üzeri 4, x üzeri 1 milyona kadar gidebilir. Önemli olan x'lerin üslerinin doğal sayı olması. Bu tür ifadelere, işte bu tür fonksiyonlara biz polinom tipi fonksiyon diyoruz. Şimdi bu polinom tipi fonksiyonların limitlerini alırken olayımız şu. Sadece mesela limit x k'ya giderken diyoruz. Bu oha yanlış. Şöyle parantez içine yazmam lazım benim bunu. Tamam mı? Şimdi bu polinomun ben limitini alacaksam eğer bizim teoremize, kalkülüse geçen teoremleri orada numaralı, ben numaralı falan olarak vermeyeceğim burada. Genel bir sistem oturtmaya çalışıyorum. Daha işin başındayız aslında. Şimdi limit x k'ya giderken ben bir polinomun limitini alacaksam direkt k yerine yazıyorum. Ama şunu sormanız lazım kendinize. K'yı ben neden direkt yerine yazıyorum, değil mi? Çünkü şu, limiti biz aslında herhangi bir fonksiyon var ya, mesela bir fonksiyon grafiği düşünün. Bunun mutlaka bir mantığı olmalı değil mi? O mantığı düşünmek zorundasınız daima. Herhangi bir fonksiyon grafiği ne olursa olsun, tamam mı? Şöyle biz bunlara sürekli fonksiyon diyoruz işte. Şimdi bu fonksiyonda ben daima şunu, yani daima şöyledir. Fonksiyonun değeriyle limiti hep aynıdır. Tamam mı? Fonksiyon değeriyle limiti niye aynı? Bu fonksiyon sürekli fonksiyon. Tanımsız olduğu hiçbir yer yok. Tamam mı? Tanımsız olduğu yerlerde fonksiyon continuous olmaz. Yani sürekli olmaz ve oralarda bir sıkıntı yaşarız. Eğer ki fonksiyon hep tanımlıysa, hiçbir sıkıntımız yoksa o fonksiyonun limiti ile herhangi bir noktadaki limiti ile şuraya a diyelim. A noktasındaki limiti ile fonksiyonun değeri şurada ne olacak? Fa olacak işte. Yani A'ya fa noktası. Tamam mı?
Şimdi bu fonksiyonun mutlaka limitiyle değeri, fonksiyon değeri aynı olur. Şimdi polinom tipi fonksiyonlarda da tanımsızlık yaratacak hiçbir durum yok. Niye yok? Çünkü mesela paydayı sıfır yapan değer yok. Köklü ifade yok. Kökün için negatif yapan değerler yok. Dolayısıyla polinom tipi fonksiyonlar daima tanımlı oldukları için, tanımsız olan hiçbir noktaları olmadığı için bu tarz fonksiyonlarda ne yapıyoruz? Direkt değeri yerine yazıyoruz. Yani mesela örnekler var burada. X 3'e giderken 2x artı 5 fonksiyonunun mesela limiti. X 3'e giderken ne yapacağım? Bulacağım direkt şu. 2 çarpı 3 artı 5. 3'ü yerine yazıyoruz direkt, değil mi? 2 kere 3 6, 5 daha 11. Limitimiz 11'miş. Dikkat edin, fonksiyonun 2x artı 5 fonksiyonunun o noktadaki limiti de değeri de 11 olacak zaten. Değeriyle limiti aynı. Bu da bakın polinom tipi fonksiyon. Polinom tipi fonksiyonda sadece değeri yerine yazarız. X yerine ne yazacağım? Eksi 2 yazacağım. O zaman limitim benim eksi 2'nin küpü eksi 5 çarpı eksi 2 artı 6. Eksi 8 oldu. Artı 10 oldu. Artı 6'dan 16 eksi 8'den 8. Bu da polinom tipi. İki tane polinomun çarpımı yine bize bir polinom verecek. Direkt x yerine 1 yazıyorum, değil mi? 1'in küpü eksi 1 artı 1'in karesi çarpı 1'in karesi artı 2. 1'in kare, şurası 1 oldu. 1'in karesi çarpı 1 artı 2'den 3. Limitimizin değeri 3. Şimdi gelelim limits of rational functions'a. Böyle bir teoremimiz var kalkülüste. Diyor ki if px and qx are polynomials and qx is different than 0, then limit as x goes to k px over qx equals pk over qk diyor, tamam mı? Şimdi arada sırada nasıl ders çalışmanız gerektiğinden de bahsedeceğim ben bunlarda. Şimdi bunu okudunuz diyelim. Buradan anladığınız ne? Diyor ki px bölü qx tipi, yani rational. Rational ne demek? Rasyonel. Rasyonel sayı neydi? A bölü B şeklindeki sayılardı, değil mi? Rasyonel fonksiyon da bu durumda yukarıda bir polinom var, aşağıda bir polinom var. Birbirlerine oranladığında biz buna rasyonel fonksiyon diyoruz. Mesela rasyonel 3x kare eksi x bölü x artı 5. Bu bir rasyonel fonksiyon. Yukarıda da polinom tipi fonksiyon olacak, aşağıda da polinom tipi fonksiyon olacak. Bu tarz fonksiyonlarda diyor k'yı yerine koymalısınız. Yani yukarıda yaptığımız gibi. Ama eğer ki siz şu ifadeye dikkat etmediyseniz o zaman kötü. Niye? Dikkat etmeniz lazım. Çünkü burada diyor ki paydası sıfır olmadığı müddetçe. Şimdi paydası sıfır olmadığı müddetçe değeri yerine yazmanız lazım. Bunu niye özellikle söylüyorum? Çünkü lisede ders çalışırken böyle ayrıntılara dikkat etmiyorsunuz.
Ayrıntı, bu bir alışkanlık. Türkiye'deki öğrencilerde bir alışkanlık. Ayrıntılara dikkat etmemek. Ayrıntılara dikkat etmeme alışkanlığınız olduğundan ötürü, gerçi bu sistemin de size verdiği maalesef zarar. Çünkü çok soru çözerek bir yerlere ulaşmanız isteniyor sizden. Olay şu. Burada ya kalkülüste olay ayrıntılara dikkat etmekte gizli. Çok soru çözerek falan ama zaten kitabınızda dikkat edin, anlatım çok fazla değil mi? Şimdi buradaki olayımız şu. Paydada sıfır varsa fonksiyonun değerini yerine yazarak limitini bulamıyoruz. Paydada sıfır yoksa tıpkı polinom tipi fonksiyonlarda olduğu gibi değerini yerine yazarak limiti bulabiliyoruz. Mesela bir tane örnek verdim ben burada. X kare artı x eksi 2 bölü x kare eksi x. Şimdi böyle bir fonksiyon grafikten de gösteriyorum, açıklıyorum bunu. Şunun ben limitini bulacağım, tamam mı? Eğer ki deseydi ki bana mesela buna ben fx diyeyim. Fx diyelim buna. Bu benim fx fonksiyonum olsun. Eğer deseydi limit x atıyorum 3'e giderken fx deseydi direkt x yerine 3 yazacaktım. Neden? Çünkü payda da x eşittir 3 noktası herhangi bir sorun yaratmıyor. Direkt limiti bulmak için yazarım. Mesela 5 dese değeri yerine yazıp bulabiliyoruz. Çünkü rational function'larda da değeri yerine yazarak bulabiliyoruz. Sadece ve sadece paydada sıfır yapan durumla yaratan değerler var ya, oralarda sayıyı yerine böyle istediğimiz şekilde yazamıyoruz. Şimdi paydada sıfır yapan değerler var. Onları bir bulalım bakalım. Neydi bu? X kare artı x eksi 2 bölü x kare eksi x değil mi benim fonksiyonum? Paydada sıfır yapan değerler ne? Paydamız x çarpı x eksi 1 değil mi? Üst tarafta var. X kare nedir bu? Artı 2 eksi 1. Çarpımları eksi 2 verecek. Toplamları artı 1 verecek diye şekilde ayarlamam lazım değil mi? Artı 2 ile eksi 1'in çarpımı eksi 2. Toplamları da artı 1. Tamam, ben o zaman bu fonksiyonu şöyle yazabiliyorum. X artı 2 çarpı x eksi 1 bölü paydamızda x çarpı x eksi 1. Fx bu. Şimdi bunu özellikle seçtim. Buna dikkat edin şimdi bakın. Bir kere burada payda da 0 yapan iki tane değer var. Tamam mı? Grafik üzerinde anlatmaya çalışacağım. Bir tanesi, dikkat edin, kökler, paydadaki köklerden birisi 0, birisi 1 değil mi? Ama bakın 0 yukarısıyla sadeleşme durumu olmuyor hiçbir şekilde. X eksi 1'in ise yukarıdaki bir ifadeyle sadeleşip yok olma durumu var. Bu ikisi çok önemli sizin için. Çok dikkatli bir şekilde hem dinleyin hem zaten üzerinde kafa yormak zorunda kalacaksınız. Şimdi bakın.
Ben bu fonksiyonu incelediğimde x eşittir 0 noktası için bu fonksiyon tanımsız değil mi? Tanımsız olduğu gibi hiçbir şekilde yukarıda şu x ile sadeleşen bir parça yok. Eğer ki x'e kesişen, sadeleşen hiçbir parça yoksa bu fonksiyonun hiçbir şekilde apsisinin 0 olduğu yerden grafik geçemez. Tamam mı? Hiçbir şekilde geçemez. Dikkat edin, grafiğini de burada verdim size. Grafik şu. Apsisin 0 olduğu yer burası değil mi? Grafikte şu grafiği görüyor musunuz? Y ekseni. Oradan geçen hiçbir de grafik hiçbir şekilde orayı kesmeyecektir. Biz ileride bunu vertical asymptote olarak göreceğiz. Neden geçmeyecek? Çünkü x eşittir 0 için fonksiyon kesinlikle tanımsız. Anlaştık mı? Ama x eşittir 1 noktası, o da bir kök. Yani paydayı 0 yapan değer bu da. Ama buradaki durum farklı. Dikkat edin. Burada sadece x eşittir 1 noktasında normalde fonksiyonun grafiği böyle gidiyor ya. Orada bir noktada bir tanımsızlık oluyor. Tek bir noktada tanımsızlık oluyor. Sadece bir nokta, tamam mı? O noktada x'in 1 olduğu nokta. X'in 1 olduğu noktanın sağında ve solunda fonksiyon var. Sadece o noktada yok. Burada da x eksi 1'leri zaten sadeleştiriyoruz. Biz öyle diyelim size. Bunun sağında yani x eşittir 1 için bu durumda şey oluyor. Fonksiyonun limiti oluyor. Bakın dikkat edin. X eşittir 0'da sadeleşme yoktu değil mi? Bu fonksiyonun x eşittir 0 noktasında dikkat ederseniz limiti de yok. Çünkü hiçbir aynı noktaya yaklaşması lazımdı ya grafiğin. Grafik soldan gelirken artı sonsuza gidiyor. Sağdan gelirken artı sonsuza gidiyor. Soldan gelirken eksi sonsuz. Bu fonksiyonun burada limiti yok. Anlaştık mı? Ama burada limiti var. Sadeleşme varsa limiti var. Dolayısıyla burada sadece bir atlama noktası var. Limiti var. Biz ileride bunları daha detaylı göreceğiz zaten. Bu şekilde olduğu gibi sadeleşme yoksa limit hiçbir şekilde olmayacak. Ama bu şekilde sadeleşme varsa, yani paydayı yapan sıfır değerde sadeleşme varsa limitimiz olacak. Ama durum ne? Bunda hiçbir şekilde fonksiyon oradan geçmeyecek. Şunda da fonksiyon oradan geçmiyor ama sadece bir noktada bir boşluk oluşacak. Tamam. Bu önemliydi. Bu dersten sonra kaçıncı ders bilmiyorum bu şu an. Üçüncü ders oldu bu galiba. Bundan sonra da sandviç teoremi anlatacağım. Birazcık daha böyle 10-20 dakikalık videolar şeklinde geçecek bu. Umarım bu dersin faydasını görürsünüz arkadaşlar. Hoşça kalın.